Anneciğim, bak sana semaver aldım.
Semaver? Çay yap içeyim diyor. Anne hep çay yapsın. Anne bütün gün çay yapsın. Babası zaten emekli. Sürekli evde. Bu çocuk desen hiç insan içinde çıkmaz. Hep evde bilgisayar başında. İkisi zaten ortalama bir iş yanının bir günde tükettiği miktarda çay içiyor. Semaver olunca ne olacak? Çayı semaver mi yapıyor? Gitmiş bir de parasını harcamış. Parayı da bizim verdiğimiz harçlıklardan biriktiriyor. Demek ki para biriktirebiliyor. Demek ki kötü alışkanlıkları yok. Kötü alışkanlıkları olsa bütün parayı oraya yatırır. Anneler gününde de elinde on liralık çiçekle gelir. Aferin bak, kafası çalışıyor. Küçükken de yaptığı resimleri bana satmaya çalışırdı bu. Para verince de az bulurdu, ortalığı birbirine katardı. Ticarete yatkın kafası çocuğumun. Çok büyük iş adamı olacak. O Nermin'in çocuğu falan hikaye bunun yanında. Ne kadar sevimsiz bir çocuk o. Annesi sevimsiz, kendi daha sevimsiz. Benim çocuğum bir tane. Şimdi ben ona güzel bir çay yaparım, sıcak sıcak içer. Sağ ol bir tane. Yapayım mı bir çay sana?
Yap yap.
Çok düşünen ama sonunda hep bizi düşünen annelerimizin anneler gününü kutlarız.
Türkiye besleniyor.
Vestel'den küçük ev aletleri alan herkese Pegasus'tan yüzde yirmi indirim.